Merhaba sevgili dostlar, Carpediem Tuning'den herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Gebze'den gelen Ünal kardeşimizin aracını baştan sona yapım aşamasının hepsini sizlerle paylaşacağım. Aracımız ne? 2013 model Polo GTI. Evet arkadaşlar, garajımızda uzun zamandır video çekimi yapmıyorduk. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı yaz tatili de araya girdi. Biraz gezdik, tozduk. <laughs> Ten rengimizden de belli olduğu gibi yandık biraz. Şimdi aracımız sarışın, kaplamalı 2013 model Polo GTI, cth motorlu. Araçta standart jantları korumuşlar. Zenon'cum müsaade et bize. Arkadaşlar Zenon'la tanıştınız mı? Pandemi sürecinde bizim ailemize katıldı. Yaklaşık 6 aydır bizlerle. İsmi Zenon. Gözlerinden ötürü tabii ki. <laughs> İsmini o şekilde tercih ettik. Araçta yazılım var. Stage 1. R8 bobin var. Komple egzoz var. Açık hava filtresi var. Bunun dışında başka bir uygulama yok. Ama bazı eksikleri var. Çekiş gücünde, performans anlamında yeterli bulmamış Ünal. Sağ olsun referanslarla bize ulaştı. Tavsiye eden arkadaşlara da çok çok teşekkürler ederiz. Yaptığımız işçilikten ve yürüttüğümüz arabalardan dolayı referans etmişler sağ olsunlar. Biz şimdi araca setup'ında ciddi değişiklikler yapacağız. Intercooler'ını büyüteceğiz. BKR8 iridium buji takacağız. BKR8 buji taktıktan sonra Stage 2 yazılımını yapacağız. Hibrit turbo yapacağız. Turbonun pallerini büyüteceğiz arkadaşlar. Intercooler'ımızı büyüteceğiz. 7-7,5 litrelik bir intercooler takacağız. Standart cooler çünkü küçük kalıyor bu araca. Birkaç süratli kullanmadan, basmadan sonra şişme oluyor çünkü araçlarda. Aşırı da büyütmeyeceğiz cooler'ı. Bu sefer laga kalıyor çünkü araç. Aracın 1.4 motor hacmini unutmadan güzel modifikasyonlar yapıp motor içine girmeden 250 beygir, 255 beygir civarında güçleri hedefliyoruz. İzlemede kalın arkadaşlar. Takipte kalın.
Yaklaşık 8-9 tane arıza kodu var. Sildim. Çalıştırdım aracı. Tekrar bakıyorum. Tamponu söküyoruz bu arada intercooler montajı için. Evet arkadaşlar, intercooler montajı için de tamponumuzu söktük. İşlemlerimize de hızla devam ediyoruz. Şimdi aracı rampaya alacağız. Hem yağını boşaltacağız. İçinde üzülerek söylüyorum, bilinçsizce koyulmuş yanlış bir yağ var. Bu araçlarda, özellikle setuplarda, belli bir kilometrenin üstüne gelmiş araçlarda 5.30 gibi ince bir yağ kullanılmaması gerekiyor. Marka bazında konuşmuyorum. Evet, piyasada iyi yağlar var. Castrol, Mobil vesaire ama biz Motul'cuyuz. Ezelden beri Motul kullanıyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz. Motul yağ kullanmanızı mutlaka öneriyoruz. Hem motorunuzu daha sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü olmasını sağlar. Hem de yağ eksiltme, duman atma vesaire gibi sorunları ortadan kaldırır. Motor ömrünüzü uzatır. Şimdi işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, Polo GTI'nin şimdi bujilerini söktük. Bujilerin durumu bu. Biraz kararmış, ömrünü tamamlamış. Evet, iridium buji koyulmuş fakat soğukluk derecesi itibariyle BKR8 gibi değil. Gene NGK'ydı bujiler. Bunları çıkarttık, şöyle kenara aldık. Şimdi BKR8 iridium bujilerimizin montajını gerçekleştireceğiz. Tabii bunların tırnak aralığı ile ilgili şöyle söyleyeyim. Ateşlemenin daha iyi zamanlaması için, daha iyi yapabilmesi için, iletkenliğin artması için tırnak aralıklarını ayarlıyoruz arkadaşlar. Ama ilkel yöntemlerle, penseyle vesaire değil, özel aparatı var. Bakın şu şekilde. Yurt dışından sipariş edip getirttirdik. Bununla tırnak aralığını yakından çekim yapabilirsin. Şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Önce bujiyi iyice yerleştiriyoruz. Sonra yukarıdan yaptığı baskıyla bujinin tırnak aralığını ayarlıyor. Ama bunu yapmadan önce tırnak aralığını şu şekilde ölçüm aparatıyla ölçüyoruz. Standart aralığı kaç milim diye. Bakın burada üzerindeki rakamlardan, değerlerden inç olarak görebiliyorsunuz. Bir inçin kaç milimetre yaptığını Google'dan hesaplamalardan bakabilirsiniz. Biz değerlerin tamamını biliyoruz. Bu ayarlarıyla oynanmamış ve standart olarak montaj yapılmış, takılmış bir buji. Çok fazla aralığı var. Bunun aralığının kapanması çok önemli. Bunu doğru şekilde ayarlamanızı ya da profesyonel birisine ayarlatmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yüksek setuplı arabalarda çok önemli. İzlemede kalın.
Intercooler montajımız için ön tarafı söktük, hazırlıklarımızı yaptık. Mevcut intercooler. Evet, Samco silikon hortumlarla bu şekilde oturtturacaksın. Karşılığını da alüminyum borularla tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, Polo'nun mekanik işlemleri bitmek üzere. Şu anda hibrit turbosu için turboyu söktük. Ferhat kardeşimize vereceğiz turbomuzu. Her zamanki gibi. Çünkü sonra geç doluyor turbo, laga kalıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir günle işlerimize başladık. Hatırlıyorsanız bobinlerin soketleri kırıktı. Hepsi çok kötü durumdaydı. Hepsini elden geçirdik. Şu haldeydi. Elektrik tesisatı önemli arkadaşlar. Her zaman iyi durumda olması lazım. Turbomuz söküldü biliyorsunuz. O hibritleniyor şu anda. Emme pali de hibritlenirken Kawasaki marka dünyanın en iyi pallerinden, pervanelerinden biri ile değişiyor. Gayet güzel olacak. 6 mm pervane pali değişti. Büyüdü. Motor içi biraz pis. İnşallah onu da işlemler bittikten sonra temizleteceğiz. Şuraya saatlerimiz gelecek. Buraya iki tane turbo basınç saati ve egzoz sıcaklık saati eklenecek. Plakalıklarımızı değiştireceğiz. Veysel'cim, plakalıkları değiştirmeyi unutma bu şekilde. Önceki projelerimizden bir tanesi biliyorsunuz. F30 320 1.6 turbo.
Emme tarafı 6 milim mi büyüdü?
9 milim büyüdü abi.
9 milim büyüdü. Çok güzel.
Evet, 9 milim büyüttük.
Standardı kaçtı?
38 milimde. Biz bunu şu an 46 milime kadar çıkardık.
46 milim yaptık. Harika. İnşallah güzel verimli bir sonuç alacağız.
İnşallah abi.
Şimdi aracımıza montajını gerçekleştirelim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, turbomuzu şimdi montajını yapıyoruz. Veysel Usta. Önce alttan wastegate'i ve turbo solenoidini takacak.
Evet abi.
O şekilde ilerleyeceğiz. Tamam, tekrar söküp alalım. Tamamdır. Dördüncü günden herkese merhabalar. Polo GTI'da son gündeyiz. Saatlerimiz takıyor. Bostancı Atatürk Otosanayi sitesinden elektrikçi Mustafa Usta'nın yanındayız. Hemen işin başına geçelim. Evet, turbo basınç saati, egzoz sıcaklık saati ve aem AFR yakıt hava karışım saatinin montajını gerçekleştiriyoruz. Turbomuzu hibritledik, montajını yaptık. Sigortası ile ilgili bir problem vardı. Şurada ekstra bir şey takmışlar. Akünün tekrar şarj olması için şarj dinamosuyla ilgili araya. Onda işçilik biraz kötü, tehlikeli de araba Allah korusun yanar vesaire. Onu düzelteceğiz. O sigorta zaten patlamış. Şu an akü şarjı olmuyordu. Onu da düzeltmiş olduk. Her şeyini elden geçirmiş oluyoruz. Mustafa Usta tahminen ne kadar sürer? Ne zaman gelelim?
Bir saat, 1,5 saat sürer toplamda.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin. Evet, saatlerimizin de montajı yapıldı. Timer da aktif hale geliyor şimdi. Timer bozuktu, çalışmıyordu. Evet arkadaşlar, projemizin sonuna geldik. Kocaeli'nden bugün Ünal kardeşimiz de geldi aracını teslim almaya. Çıktık, bir test sürüşü de yaptık. Birazdan tamponun da montajını gerçekleştireceğiz. Her şeyini bitirdik. Yazılımı da yükledik.
Artık kaç beygir oldu? Bunu Ünal'ın tecrübeli <laughs> ayaklarında göreceğiz. Şimdi Kocaeli'yi sarsmanı istiyorum.
İnşallah.
Stage 2 Polo'yla orada geceleri ak bakalım, tamam mı?
Allah'ın izniyle.
Ne çıkacak göreceğiz.
İnşallah.
Senden güzel yorumlar, haberler bekliyorum.
Allah'ın izniyle.
Güle güle kullan kardeşim, kazasız belasız.
Sağ ol abi. Eline sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, aracımızın bütün setup'ını tamamladık. Ünal kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Sen de kullandın. Nasıl buldun aracı?
Çok iyi abi maşallah. Elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah. Güle güle kazasız belasız iyi günlerde kullan.
Hızlı hızlı gidiyor araba. <laughs>
Veysel, hortumlar hakkında ne diyorsun?
Ben yaptım, patlar mı?
Çok patlattım daha önce hortum.
Öyle bir şey olmaz.
Yalan.
Bizde olmaz abi.
Yalan da lan bunlar.
Bizde olmaz abi.
Neyse, trafik var.